Merhaba, iyi hafta sonları diliyorum. Bir dolar T L videosunda daha karşınızdayım. Hafta sonuna tabii ki Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla girdik. Yani Yunanistan'a gözdağı verdiğini gördük. Tabii bu gözdağı da ilginç. Neden ilginç? Çünkü adaların silahlandırılması aslında yirmi yıllık bir süreç içerisinde gerçekleşti. Hatta çoğu ada Yunanistan bizim sınırlarımıza kadar gelen adalara da el koydu. Ama niyeyse tam seçim yaklaşırken biz Yunanistan'a gözdağı vermeye karar verdik. Hatta şöyle bir durum söz konusu. Suriye'ye gözdağı veriyoruz, Yunanistan'a gözdağı veriyoruz. Peki bunun sebebi ne diyeceksiniz? Tabii ki tamamen seçim argümanı olarak gördüğüm bir durum. Peki gerçekleşir mi böyle bir durum? Elbette yine Kardak krizi gibi bir şey gerçekleşebilir ama daha büyüme olasılığını beklemiyorum. Çünkü dünyanın çok büyük derdi olur bu durum. Yani kolay atlatılabilecek bir durumla karşı karşıya kalmayız ve kolay kolay da altından kalkılabilecek bir durum değil. Yani baştan yapılması gerekenleri en sonunda seçimler yaklaşırken yirmi yıl sonra yapmak tabii ki bu biraz tuhaf kaçıyor diye ifade edelim. Şimdi dolar T L'ye yansır mı derseniz bu gerginlik sürerse yansır. Yani dolar hafta sonunda elbette işlem görmediği için şu anda bir etkisini görmeyiz ama hafta açılışında yüksek açacaktır ve bu ton devam ederse, yani Cumhurbaşkanı'nın Yunanistan'la gerilim tonu hafta içi açıklamalarda devam ederse dolarda yükselişe sebebiyet verecektir. Bu etkileri tabii ki göreceğiz. Tabii benim beklentim kısa vadede biliyorsunuz on sekiz yetmişte oldukça yavaş gidiyoruz ama sonuçta bu hamlelerle, faiz indirimleriyle vesaireyle aylık olarak baktığımızda da Ocak ayına kadar yirmi dört T L'yi bir şekilde tamamlayacağız. Ardından seçimler gelecek. Seçimlerden sonra dolarda sert düşüş beklediğimi daha önce de ifade ettim. Şimdi de ifade ediyorum. Yani çok yüksek rakamlara aldanmamak lazım. yirmi dört yirmi beşi çok fazla geçecek bir durumun olduğunu en azından öngörmediğimi ifade edeyim ki o da yüzde otuza geliyor. Enflasyona baktığımızda ki enflasyon datası açıklanacak, onu neredeyse unuttuk. Enflasyon açıklanacak ortamda yüzde yüze dayanmış bir enflasyonda yirmi dört T L dolar zor değil diyelim ve gelin grafiklerde birlikte inceleyelim. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasından sonra gözler hafta içi açılışa döndü. Hafta içi açılışta tabii ki şu bandın dışına şu anda çıkmasını beklemediğimi ifade edeyim. Zaten dikkat ederseniz bir kere çıktı. O da Rusya'dan gelecek yetmiş milyar dolardan kaynaklı. Yani tamamı bize gelmeyecek ama en azından on beşi gelse sonuçta bu hamleyi aşağı yönlü başlatabilecek bir sonuç karşımıza çıkarırdı. Hatta hafta sonuna yaklaşırken biz burada on sekiz yirmi altıları gördük. Sonra kapanışları on sekiz yirmiye Merkez Bankası'nın çalışmasıyla gelmiş olarak görüyoruz. Şimdi geçen hafta Merkez Bankası'nın rezervlerinin de eridiğini gördük. Yani sonuç itibariyle burada tutabilmek için bir şekilde baskı uyguladıklarını zaten rezervlerden anlıyoruz. Şimdi daha önce ifade ettim, dedim ki bakın Eğim bu şekilde olmadığı için yükseliş devam edemiyor. Yani bu hızda devam edemiyor. Sebebi borsadaki hamlelerin devam etmesi. Borsada bir para çıkışı oldu ama borsada çıkan para geri dolara girmiyor. Tekrar aynı hisselere ya da bir başka bankacılık senedi hisselerine girdiği için şu anda dolara talebin olmaması ve bu talebin olmaması da şöyle bir hamlenin devamını bize getiriyor ki çok uzun bir süreç sonucunda ancak on sekiz elli yedileri görebilecek bir durum karşımıza çıkarıyor. Bu da oldukça yavaş hamle demektir. Yani şu hamleyi saydığımızda neredeyse iki hafta içerisinde on sekiz elli diye gösteriyor ama şimdi burada Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına bakacağız. Eğer Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları bu dengeleri değiştirebilecek hafta içi gelişmelerle birbirini tetiklerse, yani aynı zamanda da askeri hamleler de gelirse, yavaş yavaş bir kıskaç hali aldırılırsa dolarda daha sert yeni bir trend oluşabilir. O yüzden açıklamalar, bundan sonraki uygulamalar daha dikkatli seyredilmesi gereken bir durum haline almıştır. Geçelim buradan haftalık grafiğe. Haftalık grafikte ise aslında durumda değişkenlik yok. Daha önce de ifade ettim. Dedim ki burada on yedi seksen geçilirse on sekiz yetmiş. Tabii ben bunu normalde Ağustos ayı içerisinde bekliyordum ama merkezin bu kadar savunması ve bu savunmaya karşı piyasanın yenik düşmesi borsa sayesinde planların biraz dışında hamleler olarak görüyorum. Ama yine de hamlenin yukarı yönde devam edeceğini beklentilerim içerisinde olduğunu ifade ettim. Bunun bozulma şartı ancak şöyledir. Bakın bu rakam şu anda on yedi doksanlara gelmiş. on yedi doksanların altında haftalık kapanışlar görüyorsanız bilin ki artık aşağı yönlü bir trend başlamıştır. Şu anda aşağı yönlü trend başlatabilecek gelişme var mı? Hayır yok. Birincisi faiz indirimleri devam ediyor. İkincisi aynı hızda gerilim siyaseti devam ediyor. İlk önce Suriye ile ardından Yunanistan'la şeklinde gerilim stratejisi devam ediyor. Bu ortamda doların düşmesi için şu anda bir sebep görmüyorum. En azından enflasyon da açıklandığı zaman ki TÜİK tabii ki daha düşük açıklama gayreti içerisinde olacaktır ama İstanbul'daki enflasyon yüzde yüzlere dayanmış. Bu da demektir ki bu ortamın içerisinde dolar düşmez. Şimdi geçelim buradan yeşil ortalamaya. Yeşil ortalamayı kırdırmaya çalıştığını görüyoruz Merkez Bankası'nın aşağı yönlü. Bu ne demektir? Yani şuradaki on sekiz on beşlerin altında günlük kapanış yapabilirse kendisini on yedi altmış yedilere kadar aşağı yönlü baskılayacak bir ortam yaratmaya çalışıyor. Bu Rusya beklentisiyle olabilir. Yani Rusya'dan bir kaynak geliyor beklentisiyle olabilir. Onun dışında en azından şu anda görünürde bir beklenti yok diyelim. Şimdi Euro T L tarafındaysa dikkat ederseniz baskı olan trend devam ediyor. Yani şurada size bahsettiğim geçilemeyen trend devam ediyor. Burası geçilirse ki bir hafta içerisinde geçilmesini beklediğimi ifade etmiştim. on dokuz yirmi üçlere kadar bir yükseliş karşımıza çıkacaktır. Ama karşımızdaki direnci de Euro paritesinden kaynaklı şu anda her seferinde buradan satış yediğimizi, on sekiz otuz on sekiz yirmilerden satış yediğimizi unutmamak gerekliliğini de tekrardan hatırlatalım diyelim. Yarın dolar ve altın videosunda görüşmek üzere.